Selamlar dostlarım. Bugün Inside oynuyoruz ve ben oyun hakkında hiçbir bok bilmiyorum. Evet, bu kadar yani. Oyun hakkında hiçbir bok bilmiyorum abi. Şimdi ben bu oyunu galiba yanlış hatırlamıyorsam Enis Kirazoğlu'nda görmüştüm. Orada gördüm ve oynayamıyorum diye üzülmüştüm. Çünkü oyun bende yoktu. Öyle <laughs> zannediyordum. Ve pahalıdır diye de fiyatına bakmamıştım. Aslında bağımsız bir yapım galiba. Çok pahalı olmasını bekleyemeyiz. En fazla otuz lira falan da herhalde. altmış lira öyle bir şeydi. Ve bir ara Epic Games kütüphanemde dolaşırken oyun bende varmış. <laughs> Epic Games ücretsiz vermiş oyunu. Oyun bende varmış ve görünce bir an sevindim. İndirdim oyunu oynayayım diye. Ve indirir indirmez de hemen aklıma video çekmek geldi. Ve oyun hakkında hiçbir bok bilmiyorum. Ne yapacağız onu da bilmiyorum ve galiba ikinci ya da üçüncü bağımsız oyunum olacak. Bakalım ne olacak yani. <laughs> Oyundan yani bakalım acaba bizi ne karşılayacak. Hiçbir şey bilmiyorum öyle. Hiçbir videosunu da izlemedim. Aa, atlayabiliyormuşum lan. Abi onlar insanlar değil mi lan? Lan oğlum. Lan tır üstümüze sürüyor. Abi şu arkadaki evler ne ya? Şu arkadaki ananın orada adam gidiyor lan. Oh, korktum. <laughs> Oyun sesi biraz fazla mı lan? Oğlum burada insanlar var lan. Bak gidiyorum ama abi korkuyorum. <laughs> Aha adam gördü lan. Alo. O hotlasın bu da. Geliyor bak yanıma. Gitsem ne olur? Aa lan yakalıyormuş beni. Öldüm de bana. Nasıl kurtulacağım? Aa adam yakaladı lan beni. Onu bu nasıl bir şey ya? Ölüyormuş. <laughs> Oyunda ölme varmış. İlk defa ölmüş olduk şu an. Buzdolabı var lan. Aa üstte güvercin var. Açabiliyor muyum? O ne lan? Suya mı geldi? Şimdi suyun içine mi yüzeceğiz? Bak orada adamlar var bak. Aha gördüler mi lan beni? Lan köpek geliyor. Kaç lan abi. <laughs> Şşş. Alo. Oğlum köpek geliyor. Kaç lan. Has. <laughs> Lan. Ama öldürdü lan köpek beni. Ha lan. Oha ate ate ateş ediyorlar lan, konuşamadım. Aa beni bayılttılar. Şeyden. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Koş, koş. Koş, koş, koş çabuk. Kaç, kaç, kaç. Abi kaç. Lan. Ay, oha ya. Oğlum bu ne? Niye herkes beni kovalıyor? Ben ne yaptım ya size? Lan köpekler geliyorlar. Aha aşağı atladım. Oğlum. Çık lan yukarı çık, gebeririz yoksa bak. <laughs> Kafamı da alırma şeklime bakın suyun içerisine.
Lan arkadan. Aha onlar fare mare bir şey herhalde. Aha bir şeye geldik, çiftliğe. Siz nesiniz lan? Aa civciv mi lan onlar? Lan civcivler ne kadar tatlı lan. Hey işlere bak. Benim yanıma geliyorlar bir de. Oğlum ne kadar tatlı duruyorlar lan. Tamam ben gittim artık, beni <laughs> takip etmeyin. Oğlum beni takip ediyor lan bu civcivler. Ezeceğim şimdi birini yanlışlıkla. Oğlum burası niye civcivlerle dolu? Aa civcivler. Ne haber lan? Ne yapıyorsunuz? Hadi koş lan, çabuk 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 koş. Hadi bakayım. Çabuk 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 çabuk. Yazık lan civcivlere. Ölmediler değil mi? Aga be. Oğlum bir tanesi ölmüş lan şurada. Yazık la. Oh, üzüldüm lan. Tek niye bir tane söylüyor ki yani? Lan. Aha orada insanlar var. Bu insanlar ne yapıyor lan? Yine ben bu insanları mı kontrol edeceğim lan? Oğlum bunlar bir sürü ya. Ben bunları kontrol edemem. Aa bak o az önceki tır galiba buraya gelmiş. Şu an böyle yürüyorum ama etrafta inşallah kimsecikler yoktur. Lan hayır. Aşağı değil, yukarı. Lan abi ya. Ben bu neyi yapamadım ki şimdi?
Adam öldü ama.
Şuna zıplayayım da ben de olur ne olmaz. Kırılır mırılır falan şimdi. Allahu Ekber. Abi çok değişik değişik yerlerden dolaşıyoruz bak. Allah Allah, hayır hayır hayır. Sakın düşüp ölme, öleyim deme bak. Allahu Ekber, tamamdır. Aa, aa düşüp öldüm. Oğlum bu insanlar kim lan böyle yürüyorlar? Aa çok değişik farklı bir biçimde öldük lan. <laughs> Şimdi bak. Şu tahta parçasının üstünden giderken var ya. Lan tahta parçası değil. Az zıplamama gerek yokmuş. Zaten tutunsam tutunabiliyormuşum. Bu insanlar nereye yürüyorlar ben anlamadım ki. Hayır böyle işin içine. Lan ben niye böyle bir şey yapıyorum ki? Dur bir saniye. Al bakayım abi şunu. Tamam böyle çekeceksin. Ben niye atlamaya <laughs> çalışıyorum ki oradan oraya?
Oyunda bu tür şeylerin olduğunu unutmuşum. Onu burada bir şey var lan. Kesin çalışıyordur bu. Bunu kapatacağım. Gerek yok buna. Asansöre bineceğiz sanırsam. Aynen, o yüzden benim şu an gidip onu geri açmam lazım. Hayır lan, hayır, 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 hayır. Bin, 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 çabuk, çabuk, çabuk yürü gidiyoruz. Tamam, beni nah bulursunuz artık siz. Lan lan, hayır lan, ama Allah. Has. Bak biri düşünce diğeri de yürümeye başladı. Şimdi biz bununla beraber yürüyeceğiz değil mi? Ne oluyor lan? Aa, beni yakaladı. Hadi bakayım. Tamam, döndüm. Abi bak diyorum, bende ping var bak, ben hatalıyım. Beni çıkartın şu aradan. Bir götürün bakın nesi var nesi yok diye. Ben koşup gitsem ne olur ki yani, beni ne durdurabilir? Tamam, köpek durduruyormuş hocam. Ya ben ne yaptım, beni yakalıyorsunuz ya, Allah Allah. Hayır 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 hayır, yakalayamazsınız lan beni. Allah vallahi izin vermem. Hop, işte böyle kaçarım. Nah yakalarsınız. Dursana lan, öldüm mü lan? Yok hayır. Aa! Çok yanlış bir şekilde aşağı düştüm. Buradan şimdi aşağı atlayacağız herhalde değil mi? Aynen. Aa, öldüm lan. Ölmüşüm ben. Neyse, oyun güzelmiş. Beğendim.